Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü 2023. Sabah bir kat atma videosu çekmiştim. Yukarı yavrulu çerçeve çekerek kat videosu. Şimdi çekeceğim videoysa yukarı direkt yavru çekmeden kat atma videosu. Benim en çok kullandığım kat atma sistemi. Şu an bu görmüş olduğunuz arı geçen senenin Süper Sedur bir ana arı. Geçen sene güzel bal almıştım bu arıdan. İnşallah bu sene de alırız. Şöyle yapacağım pek bir şey yok burada. Sadece şurupluğu üst kata alacağım. Evet. Böyle direkt katımızı koyuyoruz. Kat atma videomuz bu kadar. Bunda yukarıda ham petek veyahut da kabarmış petek kullanabilirsiniz. İlaç görmemiş olması önemli bizim için. Aslında bütün katların bu şekilde olması daha iyi olur. Izgarayı şimdi vermedim. Izgarayı bal akımından önce vereceğim. Şimdi ana arı biraz rahat rahat takılsın istediği yerde. Şimdi bir de yanlış kat atmadan bahsedeyim. Bazıları alttan yavrulu çerçeve çekiyor. Ortada olan yavru topunu bozup yavrulu çerçeveyi kenara alıp şöyle Z şeklinde kapatıyor. Bu yanlış bir sistemdir. Yavrulu çerçeve çekerseniz ortaya alttaki yavrunun üstüne çekmeniz lazım. Şimdi katımızı önden bir bakalım. Evet, burada uçuş deliği var. Bu bal zamanı arının çalışması için ve ızgara atıldığında üstte erkek arı ızgaraya sıkışmaması için. Dediğim gibi şu anda yavru topu şu şekilde. Kata çıktığı zaman da böyle Katın yine ortasından başlayacak ana arı. Eğer siz alttan yavrulu çerçeve çekip kenara alırsanız, sonra Z yaparak kapatırsanız yavru topunu bozmuş olursunuz. Yani Z yaptım da işte benim yavru çürüklüğünden koruyorum. Bu saçma olur. Alttaki yavrunun ısısı yine ortada birikmesi lazım. Evet, hayırlı bayramlar.